Bak, bugün başıma ne geldiğini anlatamam size. Bak aslında bugün dediğim akşam yani şu an. Bir iki dakika önce tuvalete gitmişim. Tuvaletim geldi, bir şeyler izliyorum bak. Kulaklığımı da görürsünüz. Tuvaleti kapatmışım, kapıyı kapatmışım. Işığı kapatmışım. Kapıyı kapatmışım, dedem diyor ki ışığı kapat, kapıyı kapat. Ben zaten senin dediğin şeyi yapıyorum. Çok boş bir şey söyledi, anlamadım. Bu arada size bir sürprizim var. Yeni arkadaşımı yarın size tanış, tanış Türkçeyi unuttum ya. İngilizceyi sökeceğim diye Türkçeyi unuttum. Tanıştıracağım. Adı Celal. Celal'in kim olduğunu yarın öğreneceksiniz. Çok merak ediyorum şu an. Kesin. Anlıyorum merak ettiğinizi. Celal'in kim olduğunu yarın öğreneceksiniz. Bakalım kim Celal. Sizi seviyorum.